Arkadaşlar hepinize artık merhaba diyebiliyorum. Yeni bir video ile karşınızdayım. Uzun bir zaman oldu. Gerçekten bir buçuk ay mı oldu, iki ay mı oldu en son attığım videoyu bilmiyorum. O kadar artık düşünün. Ama nihayet birlikteyiz. Buna da şükür. Şükür kavuşturana derler ya, o şekilde söylüyorum. Şimdi gençler şöyle bir durum vardı. En son attığım videoda aslında kısa bir video atmıştım. Hatırlayın. Ee, hani çekilişle ilgili bilgi aktarmıştım ben size. Bazı arkadaşlar evet yanlış anlıyorlar. Mesela o videonun gerçekten de bir çekiliş videosu olduğunu anlayanlar var. Çünkü videoyu izlememişler. Aslında ben o kısa videoda sadece gelecekte yapacağım bir çekiliş videosundan bahsetmiştim. Dolayısıyla da aşağı hemen yorumlara yazmışlar. Katıldım, abone oldum, eyvallah, teşekkürler hepinize. Fakat arkadaşlar aslında o çekiliş videosu orijinal ve acil çekiliş videosu bu videoda oluyor. Onu da şimdiden söyleyeyim. En baştan bir şey daha hatırlatayım size ben. Ee, şöyle bir alışkanlığınız olabilir, bıkmışlığınız olabilir. Yani videoyu tamamen izlememe durumunuz var. Ee, şimdiden söyleyeyim, bu videonun, bu videonun tamamını izlemeniz gerekiyor. Aksi halde kaybeden siz olabilirsiniz. Hani şöyle anlamayın, hoca videonun tamamını izletmek istiyor galiba bize falan diye. Öyle suistimal edenler var. Biliyorum YouTube'da artık o kadar farklı durumlarla karşı karşıyasınız ki. Ama burada öyle bir durum yok. Bir kere onu söyleyeyim, güzel haberlerim olacak. O yüzden tamamını izlemenizi istiyorum. Bir, neden bu kadar zaman birlikte olamadık, bu kadar ara verdik arkadaşlar? Hastalıklar, ameliyatlar dolayısıyla bazen yazıyordum. Hatırlayın, e, hani böyle bir haberdar ediyordum sizi. Ama bir türlü gerçekten bu sene hastalıklar peşimizi bırakmadı. Demek ki böyleymiş nasip bu sene. E, hatta şu anda bile yine rahatsızım. Onun da geçmesini bekliyordum. Burun tıkanıklığı vesaire. Bu alerjik herhalde, bahar alerjisinden mi yakalandık, ne oldu bu sefer de? Burun tıkanıklığımın belki ses tonumdan da farkındasınızdır. Ee, ama artık dedim ki bu şekilde de olsa bu videoyu çekmek istiyorum, çekmek zorundayım. Çünkü çok beklettim. O kısa videodan sonra biliyorum sizi çok beklettim. Yaklaşık bir on gün olmuştur. Ee, ne yapalım? Hayat böyle, biz insanız, robot değiliz biliyorsunuz. Şimdi gelelim hep merak ettiğiniz yere. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Son attığım videoda, o kısa videoda E, hani short derler ya, short mu diyorsunuz, ne diyorsunuz e, YouTube'da. Orada sadece bir haberdar etme videosuydu o, bilgilendirme videosuydu. Asıl çekiliş videosuna şimdi geldik. Peki bu videoda size hangi bilgileri aktaracağım, neler vereceğim, bundan sonra hangi çekilişlerde ne tür kitaplarla sizi buluşturacağım ondan bahsedeceğim. E, bu videodaki çekiliş öncelikli olarak nedir? Oradan başlayalım, sonra diğerlerine geçeriz. Bu videoda öncelikli çekilişimiz on arkadaşımıza, burayı dikkatli dinleyin. Sonra hocam ben işte şöyle yazdım böyle oldu demeyin bana. Öncelikli olarak bu videoda orijinal A Y T, T Y T Matematik Soru Bankası arkadaşlar. Bakın bir daha söylüyorum. Orijinal A Y T, T Y T Matematik Soru Bankası.
Arkadaşlar e, hanginiz neyi istiyorsa, yani A Y T mi istiyorsun, T Y T mi istiyorsun, bana onu yazacaksın. Şimdi ben katılım koşullarını söyleyeceğim size ama öncelikli olarak neyi vereceğimizi bir daha söylüyorum. Bir, orijinal A Y T, T Y T matematik dedim. Sadece bu mu bu çekilişte? Hayır. İsteyene de, bakın çok şanslısınız. İsteyene de acil yayınlarından T Y T, A Y T matematik vereceğim. Yani sadece orijinal çekilişi ya da sadece e, nedir o? Acil yayınları çekilişi değil bu. Onu bir kere söylemiş olayım. Hani orijinalin T Y T'si de var elimde, onu da göstermiş olayım bu arada. E, acilin şu anda elimde A Y T'si yok ama A Y T'sini de vereceğiz tabii ki. Bakın burayı bir daha söylüyoruz. Orijinal ve acilin T Y T, A Y T soru bankası çekilişidir bu video. Buraya kadar anlaştık mı arkadaşlar? Demek ki şöyle gösterirsem acil ve şöyle yapalım, biraz daha gö- gösterelim. Acil ve orijinal T Y T, A Y T soru bankası çekilişiymiş aslında bu video. Buraya kadar anlaştıysak süper. Peki gelelim e, katılım şartlarını soruyorsunuz bana bir önceki o kısa videoda. Arkadaşlar katılım şartı elbette ki abone olmak bir. İkincisi ne olacak? İkincisi de bazı arkadaşlar hani çok fazla hesaplar açıp da katılabiliyorlar. Hani elli hesap açtım hocam, yüz hesap açtım, o şekilde abone oldum. Şansını arttırmak için diyenler de var. Onlara da şaşkınlıkla böyle öğrenmiştim, öyle söyleyeyim. Şimdi katılım koşulu abone olmak bir. Bir de bu videonun altına ne yazacaksınız? Çekilişe katıldım yazacaksınız. Bakın unutmayın, çekilişe katıldım yazacaksınız. Bunu da söyledikten sonra bu çekilişin hemen akabinde, ki çekiliş ne zaman olacak diye çok soracaksınız biliyorum ama önce onu söyleyeyim. En fazla bir hafta sürecek, öyle bekleyeceğim. Yani bugün günlerden cuma bu videoyu çektiğimde bir dahaki cumaya en geç ne yapmış olacağız? Çekilişi yapmış olacağız ve çekiliş videosunu buradan yayınlayacağız arkadaşlar. Bununla kalmayacağız. Şimdi sıkı durun. E, kapatanlar çok üzülecekler sonradan. E, burada kapatanlar gerçekten kaçıracaklar birçok şeyi. Bundan sonra da çekiliş videosu yayınlayacağım. Elimde bir sürü kitap olduğunu size anlatmıştım daha önce, hatırlıyor musunuz? Yani yayın evlerinden çok fazla kitap geliyor demiştim. Ha bu arada onu demişken e, diğer çekilişlere geçmeden bu eserleri, bu güzelleri size ulaştıranlara teşekkür etmem lazım. Bunlar bana e, kimden geldi arkadaşlar? Buna kim sponsor oldu derseniz İşler Yayınları. Hani bilirsiniz İşler her yerde var bu arada. İşler Yayınlarına buradan inanılmaz hani gerçekten ilgileniyorlar. Sağ olsunlar. Buradan çok çok teşekkür ediyorum. Kimin adına? Sizin adınıza teşekkür ediyorum. Ben istedim. Onlar da dediler ki hemen biz arkadaşlarımıza o zaman on adet e, soru bankası gönderelim dediler. Arkadaşlar İşlere teşekkür ediyorum. Evet. Şimdi İşler Yayınlarına teşekkür ettikten sonra sıra geldi bundan sonraki çekilişimize arkadaşlar. Bundan sonra çekilişte size yine inanılmaz güzel kitaplar, soru bankaları göndereceğim. Mesela bakın şu.
Ee, büyük ihtimalle çok bakmışsınızdır bu kitaba. Yanıt Yayınları'nın A Y T ders bitirmek kampını vereceğim. Bunu unutmayın. Bununla bitmedi. Sonra başarı kampını da size göndermeyi düşünüyorum. Bakın yine aynı şekilde Paraf Yayınları'nın, Paraf Yanıt aynı zaten bilirsiniz. O da hala bitmedi. Ee, yine bundan sonraki çekilişlerde A Y T ders bitirme kampını da sizlere göndermeyi düşünüyorum. İnanılmaz güzel kitaplar bunlar biliyorsunuz. Yani bunlar şu anda piyasada hani yüzlerce liralar mı diyeyim, ne diyeyim. Ve yine sürprizim geliyor. O da şu arkadaşlar size yine ders bitirme T Y T kampı. Bu da şu anda sanırım e, satışlarda yüz elli iki yüz T L civarında. E, maalesef kitaplara çok fazla zam geldi malumunuz. Ben de size destek olmaya çalışıyorum. Demek ki bir daha söylüyorum, bakın Paraf Yayınlarından, Yanıt Yayınlarından T Y T ders bitirme kampını bir dahakine gönderiyorum size. Bir daha gösteriyorum. Yanıt Yayınlarından A Y T ders bitirme kampını göndereceğim. Bunlarla da kalmayacak. Biraz daha bekleyin. Başarı kampını, on hamlede başarı çok meşhurdur bu biliyorsunuz. Yani bunu kesinlikle tavsiye ederim. Bitirmenizi tavsiye ediyorum. Bunlar var. Yine söylüyorum. Bakın A Y T ders bitirme kampı meselesi. Bunları size göndereceğim. Hatta bir tane daha varmış elimde bakın. T Y T Kazananlar Kulübü vardı. Karma deneme. Bunlardan çok var bende. Bu arada Paraf Yayınlarına da çok teşekkür ediyorum elbette ki. Paraf Yayınları her zaman destek oldu bana, destek oluyor. Bundan sonra şu an elimde göstermiyorum ama sözel bir şekilde de ifade edeyim. Bundan sonraki çekilişlerde üç D yayınlarından bir sürü kitap göndereceğim size. Onlara da çok teşekkürler. Sizin adınız elbette ki. Limit Yayınlarından bir çekiliş yapacağım. Limit'e çok teşekkürler. Limit Yayınlarına başka. Limit Yayınlarının dışında Özde bir yayınlarını bilirsiniz. Özde birden çekiliş yapacağım. Birey yayınlarından çekiliş yapacağım arkadaşlar size. Yani e, Kafa Dengi yayınlarından kitaplar var elimde. Bunların hepsini sizinle paylaşmayı düşünüyorum. Hepsini size göndermeyi düşünüyorum. Ama özellikle ne yapıyoruz? Bu videoda hepsine çok teşekkür ettik. Bütün yayıncılara, bütün yayıncı arkadaşlarıma sizi düşündükleri için e, ne yapıyoruz? Bu e, çekilişte tekrar hatırlatıyoruz. Bunlar var. Yani orijinal matematik, acil matematik var diyoruz ve e, bu videoyu burada sonlandıracağız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. E, hepinize kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.